Balkonda kuş uçmaz. Ne yapalım, elimizden de bu geliyor. Uçtuğu kadar. Ya beslediğim yerde bakın şurası. Hemen arabaların üstü. Bunlar da damızlıklar. Şurada çıkmasın diye kapattım beyazım. Çift tepe. Bunlar da altına sürdüğüm baskalar. Bunlar da diğer yavrularım. Şunlar yumurtalar. İşte balkonda kuş besleme olmuyor. Olmaz çünkü komşun demek ki biraz şeydir. Zorluk çıkartıyordur. Uçmasında bir sorun yok.